Merhaba arkadaşlar. Bugün iş konusunu işleyeceğiz. Fizikteki en önemli konulardan bir tanesi. Tonguç.
Efendim hocam.
Hazır mısın iş konusuna?
Hazırım hocam.
Tonguç, senin işin ne burada?
Hocam ben işsizim.
Ne?
Şu an öğrenciyim hocam. Herkes bana ne iş dediği zaman ben de işsizim diyorum.
Aferin.
Gidiyor öyle.
Ne ayak demiyorlar mı sana? Ne ayak Tonguç?
Yani ne iş bu? Ne yapıyorsun böyle boş boş diyorlar. Diyorum ki bekleyin siz. Ben şimdi Mehmet Hoca'dan her şeyi öğreneceğim. Ondan sonra görelim diyorum.
Bana iş olma. Bana iş olma. Şimdi sana yapacağın işi anlatacağım.
Tamam. <laughs>
Bak, bir bilimsel anlamda bir iş yapılabilmesi için bizim konuştuğumuz işler farklı. İşte bir meslek falan filan onlar gibi değil. Bilimsel anlamdaki iş yapılabilmesi için mutlaka ve bir kuvvet lazım bize ve alınması gereken bir yol lazım. Bu kadar. Yol dediğimiz şeyle kuvvetin çarpımı da zaten iş oluyor. Şimdi onu anlatacağım sana nasıl olduğunu.
Her şey iş sayılmaz mı ki hocam?
Ne güzel sordun, aferin.
<laughs> Zaten gözüküyor hocam kafam.
Buradan mı okudun yoksa? Her şey iş sayılmaz Tonguç. Şimdi işin de tanımını çok iyi anlatacağım sana. Bak şimdi. Bilim işe iş demez. Kuvvet yer değiştirme doğrultusunda uygulanmadığında.
Ha, ben neydi?
Böyle bir özlü söz.
Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Yok öyle değildi pardon.
Ya ya Tonguç bak.
Şiir gibi yazmışsınız hocam. Çok kalite adamsınız hocam ya.
Tonguç aslında fizik şiirsel bir dil. Bunu çözebilirsen çok e, efsaneleşeceksin.
Aa,
Bak Albert Einstein da bunu çözmüş.
helal olsun. Albert delikanlı adamdı ya.
Albert iyi adamdı. Şimdi sen kolileri taşıyorsun, suratını bile göremiyoruz.
Evet.
Eşek kadar koliler. Kolileri ne tarafa doğru taşıyorsun Tonguç? Ne kadar, ne tarafa doğru kuvvet uyguluyorsun?
Bilmiyorum öyle dolanıyorum orada. Ring dönüyorum.
Ne tarafa doğru kolileri kaldırıyorsun?
Yukarı doğru.
Yukarı doğru kuvvetini uyguluyorsun değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
O zaman F yukarı doğru. Peki sen ne tarafa doğru gidiyorsun kolilerle?
Şu an önümü görmediğim için çukura düşeceğim hocam.
Sağa doğru gidiyorsun değil mi Tonguç?
Sağa doğru. Evet.
Şimdi Tonguç'um bak, eğer bunlar farklı doğrultulardaysa, doğrultulardaysa yani kuvvet bu tarafa doğru, hareket bu tarafa doğruysa iş yok Tonguç'um.
Gerçekten mi hocam?
Yani burada sen hiçbir iş yapmıyorsun Tonguç aslında.
Şaka gibi.
Ama bilimsel anlamda hiçbir şey yapmıyorsun.
Ha.
Tabii ki sen kendine göre bir iş yapıyorsun.
Bu adama hiçbir iş yapmıyor desek döver bizi.
Ama burada iş yok.
Kolleri kafamıza atar hocam.
Demek ki koli taşıyan adam iş yapmıyor Tonguç.
Vay be.
Sebebi ise kuvvetle yol aynı doğrultuda değil Tonguç'um. Bunu unutma.
Anladım hocam.
Şimdi iş nasıl hesaplanıyor? Hemen bakalım. İş dediğimiz şeyin hesaplanış formülü şu. W eşittir F çarpı X ile hesaplanıyor.
Tamamdır.
Şimdi Tonguç'um bak. E, buna kuvvet diyoruz zaten. Pardon, buna e, iş diyoruz.
Hı hı.
Buna kuvvet diyoruz. Hani İngilizce'deki force'tan geliyor. İngilizce'deki work'ten geliyor.
Work, çalışmak.
Bu da bizim aldığımız yol ya da yer değiştirme.
Yer değiştirme de önemli bir kavram. Mesela sen bulunduğun şu, bu, şu andaki yerinden gidip mutfağa geri dönsen yer değiştirme yapmış oluyor musun?
Evet hocam. Ha, geri geldim, doğru.
Hayır, hiçbir yer değiştirme yapmıyor. Çünkü aynı yerdesin, aynı yerdesin. Başlangıç arası sona
Ha, mutfağa gitsem gelmesem olur ama gelince değişmiyor.
git gel falan. Sadece oraya gitsen doğru yer değiştirme vardı ama şu anda olmuyor. Şimdi Tonguç'um bak. E, işle iş yapılabilmesi için ne dedik? Kuvvetle yer değiştirme aynı doğrultuda olmak zorunda. Aynı doğrultu ne demek biliyor musun? Aynı doğrunun üzerinde olmak zorunda.
Anladım hocam.
Bazen böyle aynı yönde olabilir, bazen zıt yönde de olabilir. Önemli olan sadece ve sadece aynı doğrultuda olmak zorunda. Peki Tonguç'um, işin birimi nedir? Jüldür ve bunu kısaca J harfiyle gösterebiliriz. İngilizce'deki Joule'ün kısaltması J harfi. Anlaştık mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Peki sana bir soru. Neydi işin formülü? Hemen burayı hatırlayalım. W eşittir.
F çarpı X.
Mükemmelsin.
Zirvedeyim hocam.
O zaman burada yapılan iş ne kadardır? Hemen bulalım bakalım.
V eşittir on beş
Bunun W eşittir on beş kuvvetimiz çarpı yer değiştirmemiz ne kadar? Buradan buraya götürmüşüz bunu.
beş metre.
Aynı doğrultuda bak. Yer değiştirmede de böyle, kuvvet de böyle. beş metre. O zaman yetmiş beş birimi ne biliyor musun?
Joule.
Mükemmelsin Tonguç.
Jöleden hatırlıyorum hocam. Saç, saçımı jölelerken çok iş kaybediyorum.
Efsan yani böyle bir öğrenciyle ders yaptığım için ne kadar şanslıyım ya.
Teşekkür ederim hocam.
Ne kadar maşallah Tonguç'um. Bir tane daha soru sana. Tonguç'um, kuvvetin yaptığı işi soruyorum sana. Bak, kuvvetin yaptığı işi soruyorum sana. Kuvvet ne tarafa doğru Tonguç?
Aşağı doğru hocam.
Yer değiştirme ne tarafa doğru Tonguç?
Yukarı doğru.
Aa, o zaman kuvvetin yaptığı iş nedir? Bak, kuvvet aşağı doğru. O zaman eksi otuz diyebilir miyiz kuvvete?
Kesinlikle.
Çünkü aşağı doğru. Burası artı, burası eksi. Yer değiştirme ne tarafa doğru Tonguç?
Yukarı doğru.
O zaman artı iki diyebilir miyiz?
Kesinlikle hocam.
O zaman cevabımız eksi altmış joule diyoruz Tonguç'um.
Joule. Bu zordu hocam birazcık.
Kuvvetin yaptığı iş de neymiş demek ki? Bak bunlar yönlü birleşenlerdir. O yüzden eksi altmış joule diyoruz. Anlaştık mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam. Anlaştık hocam.
Peki Tonguç, e, kuvvetin yaptığı işi dedik. Ah, burada bir hata yaptım. Hemen olarak bak, öğretmenler de hata yapar. Burada seni denemek için yaptım.
Zenginler de ağlar. <laughs>
Bu cismi yukarıya doğru kaldırdığımız zaman yer değiştirme yukarı doğru.
Evet.
Ama bunu çeken kuvvet burası otuz Newtonsa aynı ip buradan devam ettiği için buradan da otuz Newton'la çekiyor.
Yani bunu çeken kuvvet yukarıya doğru. İşte orada bir hata yaptım. Onu düzeltiyorum tekrar, aşağı doğru değil. Bunu çeken kuvvet bu değil. Bunu çeken kuvvet bu ipteki kuvvet.
Doğru doğru.
Demek ki yukarı doğru çekecek. O zaman cevap artı altmış yük.
Pozitif olacak. Tamamdır hocam.
Mükemmelsin Tonguç'um. Bu yaptığım hata için senden, arkadaşlardan özür diliyorum.
Estağfurullah hocam. Siz bir tanesiniz.
Tonguç'um, video bombardımanı devam ediyor. Tonguç Akademi nokta com'da bütün videolar daha önceden ve kategorize bir şekilde geliyor.
Hocam kay, e, kaynım da üye oldu hocam.
Evladım sülaleniz iyi oldu zaten. Hayret bir şey.
Güzel bir şey hocam. Ne kadar çok abonemiz oluyor işte.
Yani neyse. Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım evladım.
Tamamdır hocam.